Migros'tan alışveriş yapan daima kazanır. Yeni mikroskopu takip eden 600'den fazla seçkin üründe inanılmaz indirimlerden faydalanır. Siz en iyisi mikroskopu takip edin. Her zaman tasarruf edin.
Bu benim dünyam.
Yeni Alo kurumuş kiri tek yıkamada çıkarabilir mi? Kamptan getirilen kirli giysilerde test ediyoruz. Merhaba.
Ah, merhabalar.
Kolunuzun tişörtüne bakabilir miyiz?
Tabii ki.
Ne oldu?
Bisikletimin lastiğini değiştirdim.
Kurumuş kir.
Yeni formüllü Alo kurumuş kirleri tek yıkamada çıkarma etkilidir.
Çok zor.
Yeni Alo kurumuş kiri hemen çözer. Yıkayalım mı?
Tamam.
Nasıl?
Bembeyaz.
Yeni Alo kurumuş kiri tek yıkamada çıkarma etkili.
Bunu mu arıyorsunuz? Nedir bu? Yoksa bir aşk mektubu mu?
Hürrem, onu bir daha sarayımda görmek istemiyorum validem.
Sizin için hünkârımızın Beykoz'daki av köşkü tahsis edildi. Bundan böyle Mihrimah Sultanımızla birlikte orada ikamet edeceksiniz.
Ne oluyor? Benim adım Hürrem Sultan!
Muhteşem Yüzyıl Çarşamba akşamı 20'de Star'da. Gözlerinizi alamayacaksınız.
Aşkın çözemeyeceği düğüm var mıdır?